iki bin yirmi dört M E B Yönetici Atama Yönetmeliğinde değişen kısımlar yöneticilikten ayrılanların sınavsız yeniden görevlendirilmesi yapılabilecek. Daha önce yöneticilik görevinde bulunup halen öğretmen olarak görev yapanlar bir yıl yöneticilik yapmış ise sınavsız yeniden atama yöntemiyle yönetici olarak görevlendirilebilecek. Ancak bu atama yeniden atama ve ilk atama sonrası kalan yerler için yapılacak. İmam Hatip ortaokullarına müdür olarak görevlendirilecekler de din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olma, anaokullarına müdür olarak görevlendirilecekler de okul öncesi öğretmeni olma, ilkokullara müdür olarak görevlendirilecekler de sınıf öğretmenliği öğretmeni olma şartı getirildi. Özel eğitim öğretmenleri özel eğitim kadrosu bulunan eğitim kurumlarına yönetici olarak görevlendirilebilecek İmam Hatip liselerine din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmenleri arasından İmam Hatip ortaokullarına, İmam Hatip Lisesi meslek dersleri öğretmenleri arasından müdür olarak görevlendirme yapılabilecek. Bilim ve sanat merkezlerinde kadrolu olarak görev yapmış olan öğretmenlerden bilim ve sanat merkezlerine müdür baş yardımcısı ve müdür yardımcısı olarak görevlendirilme isteğinde bulunanlara atölye, laboratuvar veya meslek dersleri öğretmenlerinden mesleki ve teknik orta öğretim kurumlarına müdür baş yardımcısı ve müdür yardımcısı olarak görevlendirilme isteğinde bulunanlara görevlendirmeye esas puana beş puan daha ilave edilecek. dört yıllık görev süresini tamamlamadan istekleri üzerine ayrılanlar alanlarında boş norm kadro olması halinde yöneticiliğe görevlendirilmeden önceki eğitim kurumuna, bu kurumda alanında boş norm kadro bulunmaması halinde yöneticiliğe görevlendirilmeden önceki eğitim kurumunun bulunduğu ilçede alanlarında boş norm kadro bulunan eğitim kurumuna, iller arası isteğe bağlı yer değiştirenler bir yıl cezalı olmayacak. İkinci dört yıllık lisans puan kapsamından çıkartıldı. Diğer alanlarda yüksek lisans ve doktora kapsam dışına alındı. Sanatta yeterlilik için puan getirildi. sekiz puan. Hizmet puanının yüzde üçü puana dahil edilecek. Makale artık puan getirmiyor. Üniversitelerde ders okutmak puan getirmiyor. Bölüm başkanlığı puan getirmiyor. Disiplin cezalarından puan düşmeyecek. Marka ve tasarım tescil puan dışında bırakıldı. Ulusal ve uluslararası projeler puan getirmiyor. Seminer ve kurs belge puanları ayrıldı. İ E P, D İ K, evde eğitim, destek eğitim, ders dışı eğitim, tercih danışmanlığı puan getirmiyor.